Merhaba arkadaşlar. Kamu Personeli Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu İstanbul Belediyesi personel alımı ile ilgili bilgileri vereceğiz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Müdürlüğü kurumuna KPSS şartsız olarak personel alımı yapılacak. Haberimizin alt kısmında detaylar mevcut. Şurada başvuru şartları, şurada belediye tarafından yayınlanmış resmi ilanın belgesi. Şurada da başvuru bilgileri mevcut. Haberimizin bölümleri bu şekilde. Son başvuru tarihi 27 Mayıs 2022. Başvurular online olacak. Başvuru linkini buraya ekledik. Şuraya başvuru yapmak için tıklayınız. Tıkladığınızda şu şekilde İstanbul Belediyesi'nin kariyer sitesi, resmi bir site, başvuru sitesi karşınıza gelecek. Buradan başvuru yapabilmeniz için üye olmanız gerekiyor. Üyeliğiniz varsa şuradan giriş yapıyorsunuz. Üyeliğiniz yoksa şurada yeni üyelik oluşturuyorsunuz. Sonra giriş yaptıktan sonra buraya gelip başvuru yapıyorsunuz. Burası genel başvuru kısmı. Burada başvuru yaparken dikkat etmeniz gereken konu, şurada resmi belgede meslek adı yazan kısmı başvuru esnasında orada kadro bölümünü yazacaksınız. Yani hangi kadro için, hangi ilan için başvurunuzu belirteceksiniz. Direkt şunu iş geliştirme müdürü olarak yazacaksınız başvuru esnasında. Burada başvuru yaparken. Şurada yayınlanmış olan resmi ilanın belgesini inceleyelim. Kurum adı İstanbul Ulaşım Hizmetleri ve Araç Kiralama. Adresi Yeşilköy Mahallesi, Atatürk Caddesi, İDTM A3 Blok Kat 10, Bakırköy, İstanbul. Telefon numarası, faks numarası verilmiş. Başvuru bilgileri. Meslek adı İş Geliştirme Müdürü, bir kişi, en az 5 yıl deneyim, daimi kadrolu olacak. Başvuru adresi Kariyer İBB İstanbul. Burada haberimizin alt kısmında linki verdik biz. Tıklayabilirsiniz. Şurada da başvuru koşulları, müracaat koşulları belirtilmiş. Şöyle resme tıkladığınızda biraz daha büyür. Tercihen ulaştırma mühendisliği veya ilintili mühendislik dallarında lisans veya yüksek lisans mezunu. Proje planlama, mali yönetim, ölçme analiz ve risk yönetim süreçlerinde en az 5 yıl deneyim şartı istiyor.
Kamu mevzuatları ve belediyecilik kanunlarına hakim olması gerekiyor. Toplu taşıma sistemleri, şehir içi ulaştırma planlaması, şehir içi akıllı, çevreci ve sürdürülebilir ulaşım sistemleri konularında bilgili ve deneyimli olması gerekiyor. 6 Sigma ve Kaizen konusunda tecrübeli, fizibilite çalışmalarını seven, veriler arası ilişkileriyle anlamlı sonuçlar üretebilen, proaktif araştırmaya, gelişme ve öğrenmeye açık olması gerekiyor. Analitik, yaratıcı ve sonuç odaklı düşünce yapısına sahip, detaylar konusunda dikkatli ve sabırlı olması gerekiyor. Ortam belirsizlik ve değişkenliklerini dikkate alarak değişim ve dönüşüm konularında hızlı ve çevik davranabilen, önceliklerin belirlenmesine etkin görev alması gerekiyor. Raporlama, sunum yapma ve hazırlama becerilerinin güçlü olması gerekiyor. Farklı ortak çalışma platformlarında şirketi temsil kabiliyet ve yetkinliğine sahip olması gerekiyor. EQ ve enerjisi çok yüksek, İleri seviye İngilizce bilen, B sınıfı ehliyete sahip olması gerekiyor. Başvuru şartları da bu şekilde. Bu haberin linkini, şuradaki linkini izlemekte olduğunuz videonun alt kısmına ekleyeceğim. Oradan linke tıkladığınızda direkt olarak bu habere ulaşabileceksiniz. Haber ile ilgili detaylar bu şekilde. Ayrıca biz Kamu Personel Net internet sitesi olarak, haber sitesi olarak her gün bu şekilde Türkiye genelinde devlet kurumlarının yayınlamış olduğu personel alım ilanlarını yayınlıyoruz sitemizde günlük ve güncel olarak. Sitemizde günlük ve güncel olarak takip ederseniz bu ilanlara rahatlıkla ulaşabilir ve detayları öğrenebilirsiniz. Ayrıca YouTube üzerinden de bunları yayınlıyoruz. Kamu Personel Net YouTube kanalımıza da abone olduğunuz takdirde bu ilanlara rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bizi takip edin, kanalımıza abone olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.